Arkadaşlar. Bu arada içeride de gelebilir. Dedem de gelebilir. Ondan bir hata olabilir. Kimse haber vermedim. Bir de Baldi oynayacağız bugün. Çünkü Çağan ama söylerim artık. Biraz korkabilirim. Ses kısmak istiyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Was me. Bam bam bim be bam.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Hızlıca oyunu bitirmeye çalışacağım. Baldi.
Now it's time for everybody's favorite subject.
dokuzdan iki çıkarsa. Ee, yedi.
Uh-huh.
Nice.
You got it. Problem two.
Ee, dokuz.
You're doing fantastic.
ikiden sekiz ise
Problem three.
bir sıfır eksi bir eksi iki eksi üç eksi dört eksi beş eksi altı.
Two minus eight equals. Great job.
Nice.
That's right.
Vay.
You did great. Come here and get your prize.
Price.
A shiny quarter.
Hadi euro. Şu parayı ver bir. Olur zaten. Nasıl? Bu, bunu da yapınca dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Problem one. Five plus eight equals. You're doing fantastic. Good one.
Altı kolay. Bilmemle bu.
Problem.
Yanlış yani. Ne bilemeyiz. Bunu yaptık arkadaşlar. Çıkalım artık. Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar. Çok uzun diye çıktım. Part iki gelecek. Hadi görüşürüz.